Paralel yapının darbe girişiminin olduğu gece Muğla'dan İstanbul'a gelen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın uçağı darbecilerin F on altılarını atlatarak havalimanına indi. O anlar kule ile pilot arasındaki telsiz görüşmelerine de yansıdı.
Atatürk Havalimanı'nın üzerinde F on altılar uçuyor. Bu F on altılar niye uçuyor?
on beş Temmuz Cuma gününü on altı Temmuz Cumartesi'ye bağlayan gece, paralel yapının darbe girişimi haberini Muğla'da alan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hemen İstanbul'a hareket etti. Rota İstanbul Atatürk Havalimanı'ydı. Dalaman Havalimanı'ndan kalkan T C Ata uçağının kaptan pilotu Atatürk Havalimanı Hava Trafik Kontrol Kulesi ile bağlantıya geçerek darbecilerin kullandığı F on altı uçaklarından kaçınarak inmeyi başardı.
Yabancı bir hava yollarının pilotu havada mermi izi gördü. Hemen kuleyi uyardı. Kule de içinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bulunduğu Ata uçağını uyardı ve ona göre bir yol haritası çizildi.
T C Ata uçağı Türk Hava Yolları'nın çağrı kodunu alarak kendisini yolcu uçağı gibi gösterdi. Havada yaşananlar ses kayıtlarına da yansıdı.
Turkish sekiz dört beş altı.
Havayolları sekiz dört beş altı, iyi günler olsun hocam. Ee, dinliyorum sizi.
Talep ediyoruz.
Anlaşıldı. Atatürk için yaklaşma talep ediyorsunuz. Mutabık mıyız hocam?
Yaklaşma ve iniş talep ediyoruz.
Anlaşıldı. Ee, Ankara'dan son e, durumlar iletildi mi acaba? Kulenin ve apron içindeki e, sivil insanlarla ilgili durum iletildi mi size?
Mutabık efendim, e, iniş bölümünde kule ile temas kurabilecek miyiz yoksa sizde mi kalacağız?
E, kuleyle temasta bir sıkıntı yok. Piste inişinizle ilgili de bir problem olmadığı söylendi. Pist temizliği sağlanacak. Sadece e, aprondaki güvenliği yani e, emin olamıyorlar hala insan göründüğü için ve kulenin durumu şu an e, bayağı bir karışıkmış. İçeride hem sivil hem asker hem polis e, olduğu için hani e, kule bayağı karışık durumda olduğunu söylememi istedi ekip şefi. Onun dışında piste inişinizle ilgili bir sıkıntı yok.
Anlaşıldı efendim. O zaman yaklaşma iniş talimatı istiyoruz. Ee, herhangi bir gene pistle ilgili bir durum olursa yaklaşmadan önce e, lütfen ikaz ederseniz memnun olurum.
Anlaşıldı hocam.
Başbakanlık filosuna bağlı T C Ata uçağının pilotuna bilgi veren kontrolör, F on altı uçaklarının durumunu dakika dakika rapor ederek uçağı Atatürk Havalimanı'na indirmeyi başardı.
sekiz dört beş altı İstanbul.
Devam edin efendim.
Hocam bir trafik bilgisi vereceğim. Askeri bir trafik, temasımız yok. Ee, Akıncı'dan kalktığını e, öğrendik. Şu an Boğaz üzerinde e, bin beş yüz fit ile altı bin yedi bin fit arasında sürekli e,